Değişimler gözleniyor. Dijital workspace ortamları oluştu. Çünkü artık e, çalışan uzakta, müşteri dijital. E, bir çalışanlara da artık bir dijital bir çalışma ortamı, bir workspace ortamı oluşturmak gerekiyor.
Evet.
Bununla alakalı tool'lar e, ve e, sistemler oluşturmaya başladık. Yine aynı bu dijital dönüşümün içerisinde e-ticaret, e-commerce zaten e, Yılmaz Beyler olsun, Mehmet Beyler olsun, İbrahim Beyler olsun gerekliyi söyledi. C R M ve omnichannel sistemleri bu dijital dönüşümde artık e, müşterinin dijital olduğu bir tarafta artık e, hani omnichannel yapalım mı yapmayalım mı, müşteri üç yüz altmış derece her yerden tutalım mı derken aslında gerçekten olması gerektiğini artık Covid bize öğretti. Bununla alakalı C R M ve omnichannel'larda dijital dönüşümün içerisinde aslında olması gereken yeri aldığını biraz önce Yılmaz Hocam dedi. Chatbotlar, R P A'ler, robot automation sistemler. Çünkü gündelik olaraktan yaptığımız e, rutin işleri e, sistem neden yapmasın sorusu vardı. Hatta biz aynen öyle ve e, İstanbul Aynen, aynen.
Ve yedi yirmi dört. Durmadan çalışan çalışanlar.
İstanbul, yani bir üniversitede bir hocam vardı, profesör. Bize e, yaptığınız rutin işleri yazın demişti. Acil, kritik, rutin vesaire. Orada baktığımız rutin işler aslında büyük bir alan alıyordu. E bunları biz neden bilgisayara ve sisteme yapmayalım? Bununla alakalı işte e, robotlarda, N V R M'lerde işte call center yerine robot konuldu. Evet, biraz daha şu anda gelişmesi gereken noktalar var ama ileri vaat ediyor. E, içeride birçok raporlamada, otomatik mail gönderme sistemlerinde, bir rapor çıktısı üretmede ve bunu bir üstten e, paylaşma tarafında da robotlar şu anda aktif olarak devreye aldı. E, ben